Biz de seni bekliyorduk Captur. Ne de olsa Renault, Clio modelini yenilemişti. Ve bu bekleyiş de çok sürmedi. İşte yeni Renault Captur. Son videolarımızdan haberdar olmak isterseniz kanalımıza abone olun ve abone ol butonunun yanındaki zil işaretini tıklamayı unutmayın. Renault markasını B S U V pazarında temsil eden Renault Captur ikinci nesliyle tanıtıldı. iki bin on üç yılından bu yana birinci nesli bir nokta iki milyon adet satan araç, Avrupa'da segmentinin en çok satan otomobili olma özelliğine sahip. Marka, Captur modelini yenilerken yeni Clio'yu referans almış. Bu, tasarımın hemen her noktasında hissediliyor. Ön farlar markanın genel tasarım anlayışını yansıtsa da yeni Clio'dan birebir transfer edilmiş. C formlu gündüz aydınlatmaları hemen fark edilirken radyatör ızgarasının üst ve altındaki krom alanlar kalite hissini artırmış. Tamamen yenilenen tamponun alt kısmı krom ve siyah plastikle kaplanmış. Yan bölümde çamurluğun arka kısmına bir hava çıkışı eklenmiş. Kapı altı kaplamalar değişmezken C sütunundaki geçiş çok daha estetik hale gelmiş. Arkada stoplar adeta yıkılıyor. Yine C formlu tasarlanan bu stoplar hem aracı olduğundan geniş göstermiş hem de daha premium görünmesini sağlamış. Bagaj kapağı kesintisiz tasarlanırken model ismi de buraya eklenmiş. Yeni Renault Captur'un iç mekanı Clio gibi teknolojide sınıf atlamış. Gösterge alanında dijital ekran kullanılmış. Dijital göstergeler tüm Captur modellerinde standart olacak. Baz donanımda yedi inç boyutunda kullanılacak T F T ekran üst donanımlarda on inçe çıkacak. on inç seçeneğinde ekranın ortası navigasyon sisteminin de bilgilerini sürücüye aktarıyor olacak.
Orta konsolda ise üst donanımda dokuz nokta üç inçlik dikey konumlanmış merkezi eğlence ekranı sunuluyor. Bu ekran eski nesil ekrandan çok daha büyük olacak. Yenilenme ile birlikte direksiyon simidi de değişmiş. Daha küçük boyutlu bir hava yastığı kullanılmış ve bu sayede yeni Clio'nun direksiyonunu Captur'da görüyoruz. Klima kumandaları yeni Dacia Duster'dan alınmış. sekiz farklı ambiyans aydınlatması ve geçmiş nesildeki özelleştirilebilir kaplamalar sayesinde iç mekan farklılaştırılabiliyor. dört nokta yirmi üç metre uzunluğuyla önceki modele kıyasla on bir santim daha uzun olan yeni Captur'un aks aralığı da eskisine göre iki santim büyümüş. Captur, yeni benzinli ve dizel motorlarıyla iddialı gelecek. beş ve altı kademeli manuel vites kutusunun yanı sıra yedi kademeli çift kavramalı otomatik vites kutusu ile sunulan motorlar daha yüksek bir güç aralığı sunuyor. Benzinli modellerin en baz versiyonu bir litrelik üç silindirli atmosferik ünite olacak. Bu motor yüz beygir güç ve yüz altmış newton metrelik tork değeri sunuyor. En güçlü seçeneklere ise bir nokta üç litrelik turbo motor can verecek. yüz otuz ve yüz elli beş beygirlik iki versiyonu olan motorla yedi kademeli E D C otomatik şanzıman sunulacak. Dizel cephesine geçtiğimizde yeni nesil bir nokta beş litre Blue D C I'yi görüyoruz. Bu motorun doksan beş ve yüz on beş beygirlik iki versiyonu kullanılacak. Ne yazık ki dizel motorlarla sadece altı kademeli manuel şanzıman birlikteliği sunulacak. Yeni Captur, iki bin yirmi yılından itibaren motor portföyüne E-Tech Plug-in adı verilen bir plug-in hibrit motor da ekleyecek. Bu seçenekte bir nokta altı litrelik yeni nesil bir benzinli motor görev yapacak. Benzinli motorun yanı sıra iki adet elektrikli motor da araca güç sağlayacak. Bu motorların gücü ise dokuz nokta sekiz kilowattlık pilden sağlanacak. Avrupa'da iki bin on dokuz yılı sonunda satışa sunulacak olan yeni Renault Captur'un Türkiye'ye gelişi iki bin yirmi yılı ilk yarısını bulacak.